Aslında bu kapatma davasında bizim,
Zaten hani H D P'nin Yeşil Sol Gelecek içinde e, yer almasının nedenlerinden de bu e, durum.
evet, mesela şunu yapamayacağız, e, sandık kurullarında yer alamayacağız.
Hı hı.
Bu müşahitlerimizin belki okullardan atılması demek. Biz bunu daha önce seçimlerde yaşadık. Bağımsız adaylarla artık girmeyeceğiz, parti olarak gireceğim, gireceğiz dediğimizde bizim bir parti oyumuz olmadığı için sandık kurullarında yer alamadık ve ben de müşahitlik yaptım. O seçimlerde bağımsız adaylarda da müşahitlik yaptım. Biz sürekli sandıkların başından uzaklaştırılmaya çalışıldık. Okullardan atılmaya çalışıldık. Gözaltına alınanlarımız oldu. Müşahitlerimizin bu çalışmada çok zorlanacağını da farkındayız.
Hı hı.
Ama bir kapatma cenderesinde kararsızlığa itmek istediler bizi. Böyle bir güç kaybı ve buradan kaybolacak, son anda verilecek bir kararla yüzde bir, iki, üç oy kaybını hedeflediler. Ama biz buna bir tepkimizi verdik. Biz anlık e, propagandalarla fikri değişen bir parti kitlesine, bir parti tabanına sahip değiliz. Politik bilinci yüksek, e, kendi öz farkındalığı yüksek, haklarını ve mücadelesinin farkında, e, geçmişi unutmayan, hesaplaşmayı da unutmayan, adaleti de unutmayan bir e, tabana sahibiz.
Hı hı.
Haliyle bu oyunu terse çevirdik bizce.
Tartışmaların e, H D P merkezli özellikle Cumhur İttifakı kanadından yürütülmesine ne dersiniz?
Çok normal, yıpratacağı bir özne var. Güvenilen ve son özellikle deprem sürecinde ortaya koyduğu pratikle de hem toplumsal dayanışma hem mücadele bir arada yürüten pratiğiyle de hedef almak zorunda.
Hı hı.
Çünkü devletin bilinçli olarak rant hesabı yaparak gitmediği bir deprem bölgesi gerçeği var. Üç gün, beş gün, yedi gün.
Hı hı.
Şimdi ben Devrimci Parti kökenliyim. Yani Yeşil H D P bileşeni partilerinden biri.
Hı hı.
Bizim genel başkanımız Antakyalı, o da enkazdan çıktı ve kızını enkazdan çıkarmak için bekliyordu. Eylem Şafak Aydın, belki duymuşsunuzdur. Muğla'da defnettik onu. O esnada su getiren olmamış ama bu İ H H'cılar Kuran dağıtmış. Böyle bir gerçekliği karşısında biz orada yaşamı bölüştük deprem bölgesinde ve bir örgütlülük açığa çıkıyor haliyle. Bu nedenle saldırıyor. Artık şunu söyleyemez, sadece Kürtlerin partisi diyemez. O zaman H D P'ye güveni, H D P'ye yönelimi ortadan kaldırmak için sizin de söylediğiniz gibi e, milliyetçilik, şovenizm yöntemini kullanacak ama eskisi gibi bunu kullanabileceğini düşünmüyoruz. Çünkü hani söyleniyor ya, halk aç. Bu çok gerçek bir halde.